Balıkesir'in Sındırgı ilçesinde 10 Ağustos ve 27 Ekim'de yaşanan 6,1 büyüklüğündeki depremler ve artçı sarsıntılar sonrası hasar gören yapılar için yıkım çalışmaları sürüyor. Ekipler güvenlik nedeniyle yıkım kararı alınan binalarda işlemleri kontrollü şekilde yürütüyor. Çalışmalar kapsamında Kırsal Mandıra Mahallesi'nde 27 hasarlı bina için yıkım kararı verildi. Yıkım süreci tamamlanan binalarda ekipler kontrollü yıkımları gerçekleştirirken bölgedeki güvenlik önlemleri de arttırıldı. Mahalle sakinlerinden İsmail ve Neslihan Aslan çifti 52 yıldır yaşadıkları evlerinin yıkılışını gözyaşlarıyla izledi.
Ya tabii yıkılıyor.
Yıkılıyor. Çoluğum çocuğum burada siper oluyordu. İçinde her şeylerimiz vardı. Çok emek çektik. Pencerelerini değiştirdik, tavanlarını değiştirdik, kiremitlerini değiştirdik. Eski bir evdim. Ama olmadı, temel yıkıldı. Kontey verdi devletimiz, Allah razı olsun.